Evet arkadaşlar, sekizinci haftanın üçüncü videosunda ile tekrar birlikteyiz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz devre yine bir önceki videoda olduğu gibi üç faz tam dalga tam kontrollü köprü doğrultucu devresi. Fakat bir önceki devreden farklı olarak yükümüz L R değil, yalnızca direnç. E bu e, niye direnç koyduk? Çünkü dirençle çalışmanın özel e, bir durumu var arkadaşlar. O da şu. Şimdi eğer yükümüz eğer yükümüz direnç değil L R olsaydı e, bobinden akan akım e, endüktansta biriken, selfte biriken enerji bitmediği sürece devam edecekti. Dolayısıyla e, T bir ve diyelim ki T bir ve T dört devrede T bir ve T dört diyotları bobindeki enerji bitinceye kadar diğer tristör tetiklenmese bile devam edecekti. Bir sonraki zaman dilimindeki tristör. Fakat dirençte şöyle bir durum var arkadaşlar. E, direncin akımı ile gerilim arasında bir faz farkı olmadığı için faz arası gerilim, yani dirence gelen faz arası gerilim sıfır olduğu zaman e, akım da sıfır olur. Çünkü e, akımla gerilim arasında faz farkı yoktur. E, gerilim sıfır olunca akım sıfır oluyorsa e, holding akım da, holding akımı da sıfır olduğundan devre kesecektir. Şimdi arkadaşlar bunu bakın burada görelim. İki tane eğri var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu faz nötr eğrisi. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Faz nötr eğrisi. Faz nötr eğrisinde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yerde bir boşluk var. Bakın dikkat edin. Kaç derece arkadaşlar bu boşluk? Bakın şu boşluk kaç derece? beş derece. Bakın bu beş derecenin burası görüyorsunuz faz nötr değişimi. Esas bize lazım olan yer neresiydi arkadaşlar? Faz arası gerilimdi. Burasıydı. Bakın esas bize lazım olan yer burası. Yükteki gerilim burası. Bakın bu beş derecelik fark şurada beş derecelik bir e, boşluğa sebebiyet veriyor. E, dolayısıyla buradan çıkan sonuç şu arkadaşlar. Eğer yükümüz saf ohmik ise ve devremiz e, tam kontrollü köprü doğrultucu devresi ise e, yük saf ohmikken alfa açısı altmış dereceden büyük yapıldığı andan itibaren kesinti başlıyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar. altmış derece değil altmış beş derece yaptığımız için burada görüldüğü gibi bakın tetikleme şey boşluk beş derece oluyor. Eğer ben tetiklemeyi yetmiş derece yapsaydım tetikleme on derece olacaktı. O halde alfayı altmış dereceden büyük yaptığımız her anda yük geriliminde altmış derece olan fark kadar bir boşluk ortaya çıkacak. Ders notunuzda arkadaşlar şu formül burada yok. Bunu da ilave edin. Dikkat edin. Bir önceki yük ortalama formülünden farkımız şu. Burada arkadaşlar teta vardı. Teta niye vardı? E, bobindeki enerji bitinceye kadar e, gerilim devam ediyordu. Fakat burada bobin olmadığı için teta kalktı, pi geldi. Dikkat edin, niye pi geldi? Çünkü pi anında gerilim sıfır olduğu için akım da sıfır oluyor.
Yukarıda anlattığım şeyleri arkadaşlar, bakın yukarıda anlattığım şeyleri burada kesinlikle görebilirsiniz. Her şeyi burada olduğu gibi anlattım. beş derecelik bir fark var. Çünkü altmış dereceyi aşan her tetikleme değerinde arkadaşlar e, şey e, altmış dereceyi aşan her tetiklemede arkadaşlar boşluk meydana geliyor ve bu boşluk dolayısıyla yük, yük uçlarında bir kesinti meydana geliyor. Akımda gerilim arasında faz farkı olmadığını sırf ohmik direnç için unutmamamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi de üç fazlı köprü doğrultucu devre, devredeyiz ama fark nedir? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Üst tarafta tristör var. Alt tarafta diyot var. O halde bu devre arkadaşlar yarı kontrollü bir devre. Tam kontrollü değil. Çünkü alttakiler diyot oldu. O halde bu devrenin adı nedir? üç fazlı yarım dalga köprü doğrultucu devresi. Köprü kelimesi biliyorsunuz nereden geliyordu? Yukarıdakilerin sayısı kadar aşağıda sayı varsa buna biz köprü diyorduk. Fakat aşağıdakiler diyot olduğu için arkadaşlar yarı kontrollü oldu. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz eğri ne? Faz nötr eğrisi. Bize lazım mı? Hayır. Bu eğriyi biz faz arası gerilim elde etmek için kullanıyoruz. Ama açıklayıcı olan bir eğri bu. Açıklamayı da şimdi yapıyorum. Bakın. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar değişim. Şu görmüş olduğunuz değişim. Bakın bu gelişim. Üst taraftaki tristörlere ait arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar alttaki diyottan kaynaklanan değişime bakalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar hiç kesinti yok. Çünkü bunlar diyot gibi davranıyorlar. Bakın dikkat edin. Yukarıdakiler tristörden kaynaklanıyor. Aşağıdakiler ise diyottan kaynaklanıyor. Şurası arkadaşlar. Şu bölge. Bakın dikkat edin. Bu da buradan kaynaklanıyor. Şimdi faz nötr eğrisi bizim için niye önemliyse üst eksi alt. Üst eksi alttan neyi bulacağız arkadaşlar? Faz arası gerilimi bulacağız. Şimdi dikkat edin. Bakın arkadaşlar. Yukarıdaki eğrinin yukarıdaki eğrinin aşağıdaki eğriye yansımasına bakın arkadaşlar. Tetikleme bölgesi mi? Bakın bu bölge tetikleme bölgesi değil mi? Bakın tetikleme bölgesindeki değişim burası. Burası diyot bölgesi. Bakın arkadaşlar şurası diyot bölgesi. Diyot bölgesindeki değişim bakın burası. O halde tristör bölgesi ve diyot bölgesi olarak olay devam ediyor. Dikkat edin. Tristör bölgesi, diyot bölgesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç faz tam dalga tam kontrollü doğrultucudan farklı bir çıkış gerilimi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Pardon. Şöyle devam edecek. Bakın. Devam edin. Hatta şunu kaldırayım. Tekrar çizeyim. Daha güzel olacak bence. Bakın dikkat edin arkadaşlar. üç faz tam dalga, tam kontrolü böyle değildi. Dikkat edin. Farklı bir dalga şekli elde ettik. Gördüğünüz gibi. Değil mi? Evet. Şu anda arkadaşlar bu devrede alfamız kaç? Bakın dikkat edin. Tam otuz derece şu anda arkadaşlar. Tam otuz derece. Şimdi alfayı biraz büyütelim arkadaşlar. Alfayı kırk beş derece yapalım. Bakın şimdi arkadaşlar alfa kırk beş derece olduğu zaman şu bölge, şu bölge, bakın şu fark küçüldü. Farkında mısınız? Demin az önce bu değer daha büyüktü. Bu yine aynı. Diyottan kaynaklanıyor çünkü. Bakın şu bölge küçüldü arkadaşlar. Şu bahsettiğim bölge küçüldü. Burası yine diyottan kaynaklandığı için devam etti arkadaşlar. Küçüldü. Tekrar diyot için aynı. Değişmedi çünkü. Kontrol olmadığı için. Ve bu şekilde devam ettik. Şimdi arkadaşlar alfayı biraz daha büyütelim. Bakın arkadaşlar alfa büyüdü. Alfa büyüdü. Bak şu anda alfayı seksen derece yapmışım arkadaşlar. Dikkat edin bakın. Şu bölge hayati önemli çocuklar. Bakın dikkat edin. Şimdi şu görmüş olduğunuz siyah, koyu siyah olan bölge tristörden dolayı oluyor. Alttaki bölge ise diyotlardan dolayı oluyor. Peki e, faz arası gerilim ne? Üst eksi alt, yani koyu siyahtan açık siyahı çıkarın arkadaşlar. Bakın ne oldu şimdi, izleyin. Bakın geldik geldik geldik. Bu da kesinti oldu. Sanki arkadaşlar serbest geçiş diyoduymuş gibi, dikkat edin. Halbuki devrede serbest geçiş diyodu koymadık. Neden? Bakın üst eksi alttan, üstteki koyu eğriden alttaki açık e, eğriyi çıkarırsanız ikisi aynı değer olduğu için bu bölgede arkadaşlar bakın sıfır oldu. Gördünüz mü? O halde alfa belli bir değerden sonra çıkışta yükümüz L R olmasına rağmen arkadaşlar bakın dikkat edin. Çıkışta ne görüyoruz? Bir kesinti görüyoruz bu bölgelerde. Sebep ne? Alfayı büyütmemiz. Sonuç itibariyle arkadaşlar böyle bir çıkış için, böyle bir çıkış için yük uçlarındaki ortalama gerilimini bulmak istiyorsanız ders notunuzda olan şu formülü unutmayacaksınız. Formülü şu arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Öyle bir formül ki sanki tam kontrollüymüş gibi formülümüz var. Bir de kontrolsüzmüş gibi formül, iki formülümüz vardı. Bu iki formülü toplayıp sıfır virgül beş ile çarptığınız zaman yük, yükün uçlarındaki ortalama gerilimin değerini buluyorsunuz. Evet arkadaşlar, yeni konumuz bir fazlı kontrolsüz köprü doğrultucu. Şimdi şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hocam biz bir fazlı doğrultucuları bitirmemiştik. Bitirmemiş miydik? Evet, bitirdik arkadaşlar. Fakat bu e, konuyu üç fazdan sonra e, tekrar gündeme getirmemin sebebi şu arkadaşlar. Bakın yükümüz şu anda, dikkat edin. Yük olarak ne var elimizde? Yük olarak.
Arkadaşlar E, R, L. Şimdi önce arkadaşlar L'yi koymayalım devreye. Yalnızca E ve R olsun. Gördüğünüz gibi R ve E olsun. Şimdi arkadaşlar E yükü yani akümülatör yükü ilginç büyüktür. Örneğin elinizde bir pil varsa arkadaşlar bu pilin bittiğini düşünüyorsanız e, alınıza bir voltmetre alın. E, pilin iki ucuna bağlayın. Pil boşken. Biten pilde hala akümülatörün bir buçuk voltsa akünün değeri bir buçuk volt görürsünüz. Dolayısıyla bir pilin bittiğini uçlarına voltmetre bağlayarak anlayamazsınız. Pil kaç voltluksa pil bitse bile uçlarında o gerilim görürsünüz arkadaşlar. Pilin bitip bitmediğini anlamak istiyorsanız pilden bir akım geçireceksiniz. Akım geçiyorken pilin uçlarına voltmetre bağlayacaksınız. Bu değer düşükse, daha doğrusu akım geçmiyorsa o zaman e, veya lamba bağlarsanız pilin uçlarına, lamba sönükse e, pilin bittiğini anlarsınız. Dolayısıyla biten e, aküyle bitmeyen akü arasındaki farkı uçlarına e, voltmetre bağlayarak anlayamazsınız. Ancak aküden yük çekerken ampul bağladığınızda örneğin akünün uçlarında ampul sönükse akünün bittiğini kabul edersiniz. Dolayısıyla arkadaşlar akü bitse bile akünün uçlarında E değeri, E'yi gördüğümüzü, E değeri gördüğümüzü asla unutmayın. Şimdi arkadaşlar gelelim bizim e, problemimize. Şimdi diyelim ki arkadaşlar kaynağımız, görmüş olduğunuz kaynağımız pozitif alternanslı olsun. Pozitif alternanslı olması demek ne demek? Şu ev devre boyunca yükten akım akacak demek değil mi arkadaşlar? Pi'ye kadar. Doğru mu? Bakın devre tamamlandı. Pi'ye kadar akım akacak. Bu şu ne demektir arkadaşlar bu? Şebekenin, bu şebekenin arkadaşlar, şebekenin gerilimi neyse, bu şebekenin gerilimi neyse arkadaşlar, bu gerilimi şu noktada göreceksiniz değil mi? Atıyorum, sallıyorum arkadaşlar. Diyelim ki tam incelemeye başladığımız an tam doksan derece anı olsun. Yani şebeke omega t eşittir pi bölü iki olsun arkadaşlar. Tam bu andayız. Bakın dikkatli takip edin. Pi bölü iki anda şu anda şebekemizin geriliminin iki yüz yirmi kök iki olduğunu biliyoruz. Yaklaşık üç yüz on volt. Şu anda burası üç yüz on volt mu arkadaşlar? üç yüz on volt. Akümüzü de arkadaşlar, akümüzü de boş, boş ya da dolu fark etmez. iki yüz volt olduğunu kabul edin arkadaşlar. iki yüz volt. Tamam mı? Şimdi dikkat edin. Burası üç yüz on volt, burası iki yüz volt. üç yüz on volt iki yüzden büyük mü? Büyük. O halde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gerilim, yani şu iki diyottaki, şu diyot ve bu diyottaki gerilim V A K'sı pozitif olur. Dolayısıyla şu görmüş olduğunuz yere kadar D bir ve D iki iletimde kalır. Peki tam arkadaşlar buraya geldik. Bakın tam şuraya geldik.
Tam burada. Şebekemizin gerilimi kaç? iki yüz volt. Akümüzün şu gerilimi kaç? iki yüz volt. Şimdi bakın arkadaşlar. Direncin uçlarına gelen gerilime bakın. Üstündeki gerilim iki yüz volt, altındaki gerilim iki yüz volt. Dolayısıyla gerilim farkı sıfır. Şimdi gerilim farkı sıfır olunca akım ne olur? Biliyorsunuz arkadaşlar, direnç akımı ile direnç gerilimi arasında faz farkı yok. O halde gerilim farkı dirençte sıfır olduğu zaman akım da sıfır olur. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Akım nereye akmaya başladı? Devre akımı. Bakın teta anında akmaya başladı. Pi eksi teta da sona erdi. Niye? Bu iki şeyin özelliği ne arkadaşlar? İki noktanın özelliği ne? Bu iki noktalarda şebekenin değeri, şebekenin değeri akünün değerine eşit. Bu ne demektir? Şebekenin değeri akünün değerine eşitse direncin uçlarındaki gerilim sıfır olduğu için akım da sıfır olur ve devre kesime gider. Dolayısıyla arkadaşlar niye bu devreyi e, gündeme getirdiğimi şimdi anlamışsınızdır. Bakın burada bobin yok dikkat ederseniz. Yük olarak yalnızca direnç var. Dolayısıyla eğer yükümüz yük olarak E ve R varsa e, devre akımı e, E ve R'nin birbirine eşit olmadığı şebekenin E'den daima büyük olduğu zaman dilimi boyunca akar. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Zaman dilimi boyunca akar. Ve dolayısıyla bu zaman diliminin önünde ve arkasında akım tekrar sıfır olur. Arkadaşlar bu durumda siz şu soruyu sormanız gerekiyor. Hocam biz bu akımın denklemini bulacağız ya. Çünkü bize sigorta akımı lazım, diyotların diyot akımı lazım vesaire veya yükün gerilim ortalamasını bulmak için lazım. Dolayısıyla bu akımın ortalamasını nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar az önce çizdiğim devreyi düşünecek olursanız şurayı, bakın burayı. Şu anda e, buraya bir Kirchhoff gerilim yasası uygulasak şu denklem çıkmaz mı? Evet. Peki bu denklem bizim için bir diferansiyel denklem midir? Hayır. Bildiğimiz klasik bir denklemdir. I yükü bilmek, bulmak istiyorsak arkadaşlar E'yi karşıya atın. V M sinüs omega t eksi E. V'yi de paydasına atın. O zaman I yük ne olur? V M sinüs omega t eksi bölü eksi E bölü V olur. Evet arkadaşlar, akımın denklemini V M sinüs omega t eksi E bölü V bulduğumuza göre akım denklemi tamam. Şimdi bu alttaki ortalamayı, alttaki alanı bulmak istiyorsak arkadaşlar, şu alanı bulmak istiyorsak integral alacağız değil mi? İntegral alırken teta'yı bilmemiz lazım. Teta'yı bulmak bulmadan bu alttaki alanı bulamayız. Çünkü integralin sınırları biliyorsunuz teta'dan pi eksi teta'ya kadar. O halde arkadaşlar e, akımın teta akımın başladığı teta değerini bulmamız lazım. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Dikkat edin şu formülle.
Eğer V M sinüs omega t E'ye eşit mi arkadaşlar şu durumda? Tam teta anında V M sinüs omega t, bakın dikkat edin. V M sinüs omega t E'ye eşit mi? O halde şu denklemden teta'yı çekerseniz arkadaşlar buradan teta değerini bulursunuz. Zaten bu E'yi biliyorsunuz. Şebekenin maksimum değerini de biliyorsunuz. E bölü V M'in ark sinüsünü kullanarak teta açısını rahatlıkla teta açısını bulabilirsiniz. Pi'den teta'yı çıkarsanız da akımın bittiği açıyı rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. E, son olarak akım denkleminde biliyorsunuz bir bölü T, bir bölü T var arkadaşlar. Değil mi? İntegralimizi koyacağız buraya. Akımın ortalamasını bulurken teta'dan, değil mi? Pi eksi teta'ya kadar, doğru mu? Pi eksi teta'ya kadar şu görmüş olduğumuz denklem, şu denklemi, değil mi arkadaşlar? Şu denklemde i'yi çekip şuraya yerine yazacağız. Peki T ne? Periyot ne? Bakın arkadaşlar, bizim normalde iki pi'miz bu. Şurası iki pi değil mi? Bu boşluk. iki pi'de bu şey eğri kaç kere tekrar ediyor arkadaşlar? Dikkat edin bakın. iki kere tekrar ediyor değil mi? O halde periyodumuz bu eğri için arkadaşlar pi olur. iki pi olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar eğer bize yükün uçlarındaki ortalama gerilim sorulacak olursa şu görmüş olduğumuz, şu pi'ye kadar olan arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz bölgenin altını hesaplamamız lazım değil mi? Şu bölgeyi hesaplamamız lazım. Bu bölgede kaç tane eğri var arkadaşlar? Bir, sıfırdan teta'ya kadar, burası teta'yı da biliyorsunuz arkadaşlar. Teta'ya kadar E eğrisi. Teta'dan arkadaşlar pi eksi teta'ya kadar V M sinüs omega t eğrisi. Tekrar e, pi eksi teta'dan pi'ye kadar da tekrar E eğrisi. O halde arkadaşlar burada üç farklı e, integral alınması lazım. Ama siz biraz uyanık davranıp bu iki bölgeyi bu iki bölgeyi kare e, şey, e, düz kabul edip toplam uzunluğunu da gö- gözetip iki farklı integral alarak, nedir o iki integral? Bir eğri bölge, diğer kalan sinüslü bölgeyi alarak da ortalamayı rahatlıkla bulabilirsiniz. İleride bununla ilgili örnekler yaptığınız zaman bunu daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, devredeki e, saf ohmik direncin yanına bir bobin ekleyelim. Bakın işte nasıl değişiyor şimdi arkadaşlar. Tekrar pozitif alternanstayız arkadaşlar. Akım buradan akmaya başladı. D bir üzerinden geldi. Ve bu şekilde yolu tamamladık. Değil mi arkadaşlar? Şimdiki devremizin e, diferansiyel denklemine V M sinüs omega t eşittir V çarpı I T artı L D bölü D T artı E. Değil mi arkadaşlar? Şimdi tam az önceki şu noktaya gelelim arkadaşlar. Bakın bu noktaya gelelim. Burada şebekenin gerilimi, yani şu noktanın gerilimi E ile eşit. Doğru mu?
Hatta bu noktanın devamına, devamına doğru gidelim. Şu anda arkadaşlar bu noktanın gerilimi şebekenin altına, şey, E'nin altına düştü bakın. Ama hala akım akıyor. Niye akım akıyor arkadaşlar? Çünkü şu bölge boyunca, şu bölge boyunca bobin enerji biriktirdi. Enerji biriktirdiği için şu bahsettiğimiz noktaya geldiğimizde sevgili arkadaşlar, devredeki diyotlardan akan akım holdingin altına düşmediği için diyotlar iletimde kalmaya devam eder. Diyotlar iletimde kalmaya devam etmesi demek ne demek arkadaşlar? Bu iki diyot bir iletimde kalırsa şebekenin gerilimini bu noktaya taşımaya devam eder. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Şu bahsettiğimiz andan itibaren, bunu okla göstereyim. Şu bahsettiğimiz andan itibaren arkadaşlar, bakın şu andan itibaren arkadaşlar, bakın dikkat edin. Akım akmaya devam ediyor. Bakın aşağı doğru çekiyorum arkadaşlar. Bakın aşağı doğru çekiyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Bakın şimdi şu bölge, bakın şu bölge boyunca akım, bakın şuraya kadar akım akmaya devam etti. Bakın şu bölge boyunca akım akmaya devam etti arkadaşlar. Neden? Çünkü self'te biriken bir enerji var. Dolayısıyla arkadaşlar şu fi'nin ne olduğu, ne olduğu, daha önceki hesaplarımızda da bakın arkadaşlar, bu fi'nin ne olduğu için e, bir sonraki problemde bununla ilgili birçok parametreyi nasıl bulacağımızı size göstereceğim. Unutmayın, saf ohmik dirençteki durumla yükün R L olduğu durum arasında ciddi bir fark ortaya çıktı ve bu farkı da denklemde de açıkça şu anda görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi e, yukarıda en son anlattığım devreyi sayısal uygulama yaparak e, böyle bir devre karşılaştığınız zaman e, nasıl davranacağınızı sayısal uygulama olarak göstereyim ben size. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar yükümüz R L ve dolayısıyla e, bobinden akım aktığı sürece şebekenin geriliminin yüke taşınacağını bileceğiz. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, verilen devrede şebekemizin gerilimi, akümüzün gerilimi, direncin gerilimi ve bobinin gerilimi verilmiş. Ve bu formülü zaten biliyorsunuz. Tau'muz, Fi'miz, Z'imiz. A şıkkı arkadaşlar şu, yük akımının sürekli olup olmadığını tespit ediniz deniyor. Evet, bu soru önemli. Çünkü bu devrede arkadaşlar bakın yük akımı çizdiğiniz zaman bakın dikkat edin arkadaşlar, şu bölgede yük akımında kesinti var değil mi? Ama ben bunu çizdiğim için sizin bu kesintiyi görüyorsunuz. Diyelim ki ben size sınavda şu data, datayı verdim. E, yük akımı kesintili mi kesintisiz mi nasıl anlayacaksınız? Eğri yok karşınızda. O halde bu sorunun A şıkkında böyle bir da, e, soruyla karşılaştığınız zaman nasıl davranacağınızı size detaylı olarak anlatacağım.